Evet arkadaşlar merhabalar. Bir dersimize daha hoş geldiniz. Ben Kadir. Bu hafta güzel bir şarkı yapacağız. Ellerimde Çiçekler şarkısını yapacağız. İlhan Şeşen'in. Daha önce tabii arada bir şarkı atacaktım. Hatta yorumlarda da belirtmiştim attığımı ama internette bir sıkıntı olunca o şarkı yüklenemedi. İşin kötü yanı şarkı da elimden gitti. Bu sebepten dolayı yeniden bir şarkı çekiyorum. Ellerimde çiçeklerle devam ediyoruz. Hemen akorlardan başlayalım. Şarkıda 4 akor var. 3'ü bareli, ikisi de bareli diyebilirsiniz. Yani biri hem bareli hem baresiz basılıyor. İlk önce si minör. Si minör, mi minör. Bu klasik. Sol majör. Sol majör. Bu birinci sol majör, bir de sol majörün bareli basılışı var. Bu da üçüncü sol majör. Üçüncü perdeden sol majör. Üçüncü diyorum yani. Ve bareli sol majörü hemen bir perde sola doğru kaydırdık mı fa diyez majör. 4 akorumuz var. Si minör, mi minör, sol majör, fa diyez majör. Hemen başlayalım şarkıya. Şarkının ritmi her zaman kullandığımız ritim. İn, çık, çık, in, çık, çık, in, in, çık, in, çık, çık, in, çık, çık, in, in, çık, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, aşağı, yukarı, in, çık, çık, in, çık, çık, in, in, çık, in, çık, çık, in, çık, çık, in, in, çık. Anlar yaptıklarıma bakma ne olursun, benim aklım başımda değil. Sana söylediklerimi kafana takma ne olursun, onlar ipe sapa gelir şeyler değil. Şarkı kolay arkadaşlar. Şarkıda çok bir zorluk yok. Şarkının tek zor yanı, yani tek sizi zorlayacak yanı, ritmi atarken şarkıyı söylemek, bir de ilk başta son zamanlar yaptıklarım hani o bakma ne olursun derken ritmi ikiye bölüyoruz. Şöyle bakma ne olursun şeklinde, onu da anlatacağım. Hemen başlayalım şarkıya. Si minörle direkt giriyoruz. Son zamanlar yaptıklarıma bak kısmında mi minör. Bakma no, bakma no diyoruz. O sırada in çık çık yapıyoruz. Sonra lursun derken de no lursun. Orada da ritmin geri kalan in çık çık in in çık kısmını. Yani ritim nasıldı? Şöyleydi. İn çık çık in çık çık in in çıktı. Burada ilk in çık çıkı mi minörde in çık çık. İkinci in çık çık in in çıkı da si minörde.
Bir daha alıyorum burayı. Son zamanlar yaptıklarıma bakma ne olursun. Bu kadar. Son in, in çık yaparken si minörde benim diye söze gireceğiz. Şimdi başlıyorum bir daha. Son zamanlar yaptıklarıma bakma ne olursun. Benim aklım aklımın ak kısmında sol majöre geçiyoruz. Benim aklım başımda değil. Değil de mi minör. Değil. Pardon, ilde. İl hecesinde. Değil. Yine in, sondaki in in çıktı sana diye gireceğiz. Değil. Sana söylediklerimi kafana tak, takta giriyoruz. Takma ne olursun. Onlar ipe sapa gelir şeyler değil. Arkadaşlar unutmayın, önce akorlara çalışın. Yani akor geçişlerine çalışın, daha sonra şarkıya çalışın. Yani şunu yapın. Mi minör, si şey yap, yanlış söyledim. Si minör, mi minör, sol majör, fa diyez majör. Yani böyle tek tek çalışın hepsini. Geçişi hızlandırın. Ondan sonra şarkıya çalışın. Yani ritimle birlikte çalışın. Şimdi ilk kısmı bir kere hiç bölmeden söylüyorum. Sonra ikinci kısma bakıyoruz. Son zamanlar yaptıklarıma bakma ne olursun. Benim aklım başımda değil. Sana söylediklerimi kafana takma ne olursun. Onlar ipe sapa gelir şeyler değil. Seni sevmiyorum dedim yalandı diyoruz. Nasıl giriyoruz? Ritmi yine birer kere atıyoruz. Ama ritmin ilk vuruşları boş. Yani çık yaparken söze giriyoruz. Seni sevmiyorum dedim yalandı. Cümle başında sadece. Aysı burada istemiyorum. İstemiyorum artık palavra. Ritmi bitirdik. Bir daha yapıyorum. Bu sefer bölmeden. Seni sevmiyorum dedim yalandı. İstemiyorum artık palavra. Ritmi bitirdik. Hemen fa diyez majöre koyuyoruz. Üçüncü bölüme geçiyoruz. Ellerimde çiçekler, kapında sırılsıklam kısmı iki kere. Yani fa diyez majör iki kere burada. Ellerimde çiçekler, kapında sırılsıklam. Sonra mi minör. Görürsen bir gün şaşırma.
Yine aynı şey var burada. Sondaki in in çık da beni böyle çaresiz. Muhtemelen altta da aynı notası olacak. Yani şaşırma beni böyle çaresiz, beni böyle derbeder, beni böyle ortalarda bırakma. Ellerimde çiçekler, kapımda sırılsıklam, görürsen bir gün şaşırma. Beni böyle çaresiz, beni böyle derbeder, beni böyle ortalarda bırakma. Gitarın birazcık şeyi var ama idare eder, sonuçta öğretir. Bu şekilde şarkı umarım işinize yaramıştır. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, <laughs> beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.